Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl Alpa'da otuz bin kupa olacağız. Tara ile mağara arasına giriyorum. Amacım arkadaşlar her karakteri otuz beş rütbe yapmak ya da yirmi. Ama yirmi o kadar zor değil. O yüzden ben otuz beş yapacağım hepsini. Teşekkürler yük için borcum. Bu bu iki kere boş boş aksesuar bastı burada ve öldü. Hı, neyse. Şimdi şu yükü alıp orada Leon var ama. Bu klon mu? Klon bu. Ben olsam öyle dalmazdım ama. Of, çok kötü ulti kullandım. Sen benim ultimi öldürürsün ha. Şimdi işi bitti arkadaşlar. Şöyle bir aksesuarımı basmam iyi olmadı ama orada birisi var gördüm. Sonuç var. Sonuç. Şuradan geliyor. Bu, bul oradasın. Ben burada duracağım. Ben burada duracağım. Ben burada duracağım. Hayır. Oh. Arkadaşlar ben bunu öldürürüm. Biraz daha gel. Biraz daha gel. Al bakayım. Evet arkadaşlar, ilk maçımızda birinci olduk ve galiba bir kere daha birinci olursak o zaman yok. Bir kere birinci olup bir de üçüncü olursak o zaman otuz bin kupa oluyoruz. Karakterlerimi göstereyim. Ben e, Jesse'yi yaptım. iki bin iki yüz seksende düştüm. İki maç kaybettim. Sonra sekiz biti böyle. Ve küçük hesapta da arkadaşlar gördüğü şimdi göstereceğim. Şunları kastım. Böyle. Ona, şu anda on altı bin yedi yüz seksen beş kupa. üç bin iki yüz on Mortis yaptım. Frank kastım azıcık. Evet böyle arkadaşlar. Şimdi biz bu maça da girelim. Denenen. Şu kutuyu alıp o Colette'e dalmayı düşünüyorum. O Colette kutuyu yavaş kırar dedim de. Kırdı direkt. Aa! Arkadaş olup öldüreceğim. Tabii kabul edersin.
Etmedin ha? Öleceksin. Arkadaşlar ben bunu öldürmeden gitmeyeceğim. Yani ölmeden gitmeyeceğim. Hayır. Ben bu kupaları geri almam lazım arkadaşlar. Eksi seksen. Ha, kırkmış. Yine de kötü. Arkadaşlar o beni öldürdü. Ondan sonra tam o sırada ben onu öldürdüm ama olsun. Kupamızı aldık. doksan beş kupa. Şimdi birinci olursak, evet birinci olursak otuz bin kupa alıyoruz. İkinci olursak ama otuz bin kupaya yakın oluyoruz. Üçüncü olursak e, tam yüz kupa kalmış oluyor. Hmm. Dördüncü de olmayalım. yirmi kupa o kadar fazla değil. Aslında gerçek Brawl Stars'ta iyi. Nobody. Bu beni, bu bana gelmişti arkadaşlar. Takım arkadaş olarak. Bu bana gelmişti şey ama küçük hesapta oynarken. Bu satmaz, merak etme. Ben onu bu sefer satmayacağım ya. Bu beni hiç satmadı. Bana çok yardım etti. Birinci olmamı o sağladı. O yüzden ben satmayacağım. Yolda yürürken aksesuarıma basayım. Shelly oraya da, o Shelly orada, Shelly orada. Arkadaşlar. Ha, ben videoda olduğumuzu unutmuşum. Dördüncü olmuşum. Şu Nobody'ye bir bakacağım ben. Gelmişti. Bir dakika ya. O maç bitmemiş ki. O maç bittiğinde buraya gelir zaten. Gerçekten. İnşallah yine Nobody gelir. Hadi Nobody gel. Çünkü küçük hesapta galiba iki kere üst üste gelmişti. Evet. İki kere üst üste gelmişti ve burada da bir tane geldi. Şimdi yine gelsin. Çünkü sevdim ben o adamı. Hadi şu Nobody olsun ve ben küçük hesapta onunla oynarken o da Bibi'ydi. Ben bunları satarım. Şöyle.
Ben onları satarım ya. Ulti kasmış gibi yaptım. Aslında öldürecektim. Arkadaşlar hayır ya. Bu çok büyük bir hataydı. Zaten adam beni satacaktı. Abi ya ben Tara almayı bırakıyorum. Gıcık oldum. Shelly de almayacağım. Gale'da da düşmüşüm. Aa, bir türlü olamadık otuz bin kupa. Birinci olursam oluyorum otuz bin. Ama ben ultiyi kötü kullandığım için. Yoksa Tara iyi. Bayağı iyi. Arkadaşlar şuradan şalları kontrol ediyordum. Bir geldim buraya baktım. İki kişi birden çıktı. M S bul. M S aldım. Bir değişikti. Neyse maçın şurasından devam edeyim. Durdurmayacağım. Şurada birisi var. Yokmuş. Şu ortada bul var. Ben daha fazla görüyorum. Ben gidiyorum. Hayır. Aynı yerde kalacağım. Aynı yerde. Gel buraya. Eşek herif beni öldürmeye geldi bir de. Abi iş keşke bu ölse orada. Ultim var. O koltuğu alacağım. Bu adamın yerini buluyor zaten. Arkadaşlar. otuz bin kupa. İşte geldi. Tam otuz bin kupa olacağım. Şimdi. Çıkış dedim ve otuz bin kupa. otuz bin kupa hatırına videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dün, dün arkadaşlar yirmi beş bin kupaydım. Görüşürüz. Bay bay.